Pestisitlerin yanı sıra arıların çeşitli parazitler, virüsler ve mantarlardan da öldüğü düşünülüyor. Akarlar arıları zayıflatarak bazı doğum kusurları yaratırlar. Bu da başka bir neden. <sighs> Küresel ısınma. İklim değişikliği çiçek açma zamanlamasının ve arıların tozlanmasının zamanlamasını bozarak polen oluşumunu etkiliyor. Sıcaklıklar arttıkça bitkiler daha erken çiçek açar. Arılar tozlamak için bir şans bulmadan önce. Arılar işleme başladığında sınırlı miktarda nektar bulur ve bu değerli kaynaklar için rekabet daha yoğun hale gelir. Her şey için geç kalınabilecek ciddi bir sorundur. İnsanların inandıkları gibi küresel ısınma Çin tarafından icat edilen bir aldatmaca değildir. Eylemlerimizin sorumluluğunu çok geç olmadan almalıyız. Arıların gitmesine izin vermeyelim. Arıları öldürmeyin. Ölmemeliler. Ölmemeliler. Arılar ölmemeli. Teşekkür ederim.